Çok mutlu giden bir ilişkim var ama zamanında deli gibi aşık olduğum toksik ilişkim bazen aklıma geliyor. Bu normal mi?
Evet, çok normal. Hayatındaki insana aşık olabilirsin. Bu çok normal bir şey. Ama herkesin hayatında bir main karakteri vardır.
Herkesin o bir insanı var yani. Müthiş fedakarlıklar yaptığı, olsun diye çok uğraştığı, kendinden ödün verdiği, gerçekten amasız, onsuz, bunsuz bir tane sıfır art niyet düşünceyle tüm kalbiyle sevdiği bir insan. O insanla bitmiş olması senin aşka küseceğin anlamına da gelmiyor. Bitiyor zaten abi o insanla ilişkin. O ilişkide mantık da yok. Hiçbir şey yok. Her şey o kadar devre dışı ki. İster istemez ondan sonrakilerde yine sevsen de aşık da olsan biraz daha büyümüş, biraz daha ders almış, kendini koruyacağın ve tekrar o kadar üzülmek istemediğin yönlerden taktikler uyguladığın için o insanı özlüyorsun. Çünkü o insanda en saftın. O insanda en kendindin yani bu hayatta. O insanla bir tek belki de uçaktan sarılıp atlayabilirdin. Ama bitmiş olması ve arada aklına gelmesi kötü bir şey değil. Çok mutlu olduğun bir anını hatırlıyorsun sadece. Oradaki seni özlüyorsun zaten. Onu değil. Onu özlesen o ilişki bitmezdi. Sen oradaki seni ve bu kadar gözün kapalı birini sevmiş olmayı özlüyorsun.